O durulara bağlanıyormuş Beyza.
Evet, durulara bağlı o değil mi Beyza?
Burada çekiyor.
Aynen.
Aferin kızıma, her yere bağlanıyor. Kodumun interneti de çekmiyor.
Yok ya, o internet yüzünden değil.
E? Al anasının ama öldük. Oğlum kim vurdu beni? Öldürün ya. Karşıda karşıda. İki numara karşıda.
Tamam tamam alacağım Volkan.
Oğlum kasıyor kasıyor boynum.
Yok lan.
Bak bak kasıyor, görüyor musun?
Orada önünde duvar var senin şu an.
Görünmüyor işte.
Ya neredesin be? Burada burada. Ya sizin gibi küfür edeceğim şimdi, olmayacak var ya.
Bak piçin bir de burada bak. Gitmiyor orospu çocuğu ya.
Öldük hepimiz.
Amına koyayım. Duvar mıdır ne boktur.
Silah buluyorlar direkt bak.
Harbi ya, millet millet nasıl silah buluyor anlamıyorum.
Direkt rushlıyorlar. Ölmedi Allah'ıma ya uf ya. Sem
Volkan dayı gel gel, evde iç. Evin içine gir, evin içine.
Hangi evin?
Semih abilerin yanına gitsene sen.
ya konuşma lan. Sen vuramıyorsun vuramıyorsun bana suç buluyorsun.
Arka tarafındalar, arka tarafında.
Volkan amca ben sana doğru geliyorum. Sen beni kaldır.
Kaldırıp yere mi çarpıyor seni?
Şu tarafa doğru git, sağ tarafa.
Volkan amca gel gel.
Sağ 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 sağ. Sağ. Heh, git o tarafa. Bak dört numaraya doğru git.
Dört numara göremedim ki ben. Ha, şu.
Volkan amca yanıma gel beni kaldır. Aga be aga be.
Koş İsmail'e doğru.
Bak parçalayacağım şu bacaklarımı.
Parçalıyor kendini.
Öldü.
Ya nerede bu?
Abo.
Seni gebertirim ha.
Dört numara git oraya Volkan dayı.
Sana ne lan gerizekalı velet.
Ölsen de bitsin.
Ya bırak kendisini patlasın. Piçlere kill mi vereceğiz ya bir de.
Ben onu alırdım ya. Var ya, basamadım tuşa ya.
Ya Volkan amca ne yapıyorsun? Gidip gitsene.
Çocuk sen kendini üzüyorsun.
Tek ben mi kaldım?
Evet.
Ozan devam. O kadar silah boşuna mı girdik kaldık? Al.
Büyük anne sen burayı niye açtın ki? Burası sonradan geliyor.
Nereye?
Aa buyur.
Ne iki tane oğlum zaten vurdum ya.
Euro Kanal D.
Şey, o diyen reklammış da ondan geçti.
E nerede o adam şimdi?
Sağda sağda sağ sağ.
Orası re- reklam.
Arka evinde. Sağ biraz daha sağ.
Ya Semiha bırak adam oynasın ya.
Ha bu evde. Bak önünde.
Aa burada ya lan.
Ha bu işte. Bu şerefsiz işte. Adam
İki oldu oğlum bunlar.
Ya.
beleşten var ya dört kill çekiyor ha.
Kafaya kafaya ateş ettim de
Bak ne oldu biliyor musun?
ölmedi pezevenk.
Tuşa bastım burada adamı vuramadım ya. Ateş
Ne sağlık olsun
Semiha
edemedim daha doğrusu.
oğlum.
abim diyor üç iki, iki vuruş hasar var. Oğlum bu kadar hasar verdiyse ben de o kadar hasar verdiyse. Bu adam niye ölmüyor? Bana diyor ki iki, iki vuruş adam altmış dokuz
Ölümsüz.
Onun yüreği çifttir.
vurdu. Adama diyor ki iki tane vur ölecek ha diyor.
Bak.
İki tane değil altmış dokuz ya.
Çift yüreklidir o.
Başlamayın be. Verdi mi sipariş Hülya?
Verdim değiştir.
Sağ ol ya.
Ha bir de benim şeye baksana kız şu.
Semih abi bekle. İnternete gir, gireceğiz, değiştirip geleceğiz.
Ne? Değiştiriyor işte.
Volkan değiştirme şeye bakacak ya benim.
Değiştireyim ondan sonra Beyza.
Tamam geri bağlanır büyük anne bir bekle.
Neye?
Adını ilaç şeyim çıkmış mı?
Sonucuna bakamıyorsan sen E-Devlet'in olması lazım.
Oğlum yazın Volkan altmış altı.
Senin E-Devlet'in yok.
İçine gavur sıçan ev devleti nereden çıktı?
Postaneye gidip alacaksın sen.
Hülya yaz Volkan altmış altı, uğraştırma beni.
Beyza duyup girmiyor mu bile?
Lanet olsun.
Yazamaz.
Onda o akıl var ha. <laughs> Girer.
Vallahi gel o çok şey. Girdi mi?
Ben girdim, ben bağlandım.
İsmail sen bağlanma, senin internetin var. <laughs>
<laughs> Onun için de ağlayacaktı ha.
Ağlar mı ağlar o.
Demin üzüldü, interneti çıkmadı şeyden, kapaktan.
Babam nerede?
Yatıyor.
Yatıyor.
Hayır balkona çıkak o zaman.
Niye?
He?
Niye?
Balkonda oynayak.
Tamam çıkar.
Daha iyi değil mi? Hava alak.
Olur, fark etmez.
Al bunu da alak lan.
Balkonda nereye oturacaksınız Allah rızası?
Yere oturacağız kadın.
Yerde yer mi var?
Yerde yer olmaz mı?
Hani niye girmiyor?
Yerde böyle yer var.
Yerde yer
Hani girmiyor.
normal.
Nasıl girmiyor?
Küçük harflerle Volkan altmış altı.
Küçük harflerle.
Şifreyi de sormuyor.
Nasıl sormuyor ya?
Unutacaksın çünkü önce.
Önce onu unutup sonra gireceksin.
Üstüne bak seninkini de şey.
Vallahi şimdi. Abi. Volkan'ım.
Çek.
Okusam hadi gidelim.
Işık niye yanıyor? Kapat şunu Ömer.
Lan ayağıma takılıyor be. Buna baksana.
Hava iyiymiş ya.
Ama güzel ya. Dedem, dedemin araba nerede?
Dışarıda.
Aa, orada. Güzel araba ama.
Dedim.
Çok.
Beyza sen içeri git.
Kızım sen niye geldin?
Sıkılıyor ama canım.
Canın mı sıkılıyor?
O yüzden içeri git hadi.
Aha bizim motorlar geliyor.
Bekle bekle başlıyor.
Başımın üstünde sadaka.
Volkan dayı başla hadi.
Hadi başla.
Başladık.
Oğlum bunlar niye bizim mahalleye geliyor lan?
Lan motor lan. Bak kesin zile basıp kaçıyorlar ha.
<laughs> Ömer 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 hallerine bak.
Git annene söyle Beyza.
Ömer hallerine arabanın
Çekil.
Bu kızlar yüzünden var ya, çok mahalle erkek geliyor ya.
arkasına bak.
Orospu mu ne bunlar amına?
Hangisi?
E zaten öyle Volkan amca.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun Beyza? Sağa sola çarpa çarpa.
Evet.
Küçük kaşarlar.
Uzata uzata çek.
Ha neyse oynayak hadi şurada.
Dur, zili çalacaklar.
Çeksene ya.
Tamam bir
Zili çalıyor.
Geç yerine.
Ha, zil çalıyorlar bekle.
Otur Volkan dayı. Çök Esma çök.
Dur bakalım zil çalacaklar mı?
Aldığın bu mu?
He. Dönmeli bu daha iyi.
İçine aldın mı?
Nasıl içi?
Şu üstüne.
Tütünü mü?
Ha.
İsmail götünü koyacak, kokuyor. <laughs>
Volkan amca neden orada olduklarını anladım.
Erkekler var oğlum.
Evet.
Daha yeni mi anladık? İki saate gidip girip çıkıyorlardı.
<laughs>
Küçük kaşar oğlum onlar.
Lan militariye insene seni orada.
Küçük kaşar değil.
İsmail uzaklaşır mısın bir benden?
<laughs> E R O P. Oropo. Or Oropo.
Önce bir konuşmayı öğren İsmail.
<laughs> Kısaltmasını yapıyorum bir saat konuşmayayım diye.
Oturun çekinmeyin. O O Ç orospu canlanma geliyor ya.
Şu Rabia'yı diyorsunuz değil mi?
O
Evet.
Abi adı ne onun?
E zaten öyle.
Rabia. Şurada oturanı.
Ha küçük bodrum
Semihan bile diyor ya, o Rabia mı diyor. Rabia mı diyorsunuz diyor. O nereden anladıysa.
Kızım yemiyor mu? Sağ ol bebeğim. Artık hemen nasıl gel?
İsmail o Semiham diyor ki Rabia yengemiz diyor.
Ya sapıklar ya.
Hangi Rabia? O uzun saçlı olan mı?
Şu, şu var ya.
Turuncu olan var ya.
Kırmızılı olan.
Şurada oturan.
Ha?
Ha o.
Kim kimin kimmiş?
Ya bir git ya.
Rabia buna bakmaz ki.
<laughs> Bu Rabia'ya bakıyor işte.
Ya, ya yalan söyleme ya.
Ama sizin kiloduna nasıl lan? <laughs>
Volkan amca sana bir şey diyeyim mi? Sevgilileri gitsen seni döverler ha.
Dün, dün iki gün önce de sürmüş. Baktım bana nasıl bakıyor. Arabaya bindim ya.
<laughs> Volkan amca seni
Güzel mi?
Hayır.
yemeyeceğim.
Sağ ol. Ben de vermeyecektim.
Bir de sağ ol diyor ya.
Hortumu mu? Yeni mi aldın yoksa?
Hepsi yeni.
İkinci el ha.
İkinci el mi?
Adam bir kere kafa yapmış sadece. Ben de bugün yıkadım temizledim.
İyiymiş.
Sonra kafa çekti.
Ama ondan büyük ha. O sana gösterdim vardı ya.
Ha.
Ondan büyük. Gördün mü? O aktarcıdakinden büyük.
Aktarcıda görmedim ki ben.
Ben bugün gittik ya.
Ha, aktar ha tamam doğru doğru.
Semiha ben gidiyorum ya. Bu ne?
Ben bir an tütüncü sandım.
Yok.
Herkes aynı evde, ben gidiyorum lan. Bu ne amına?
Evet aynı evde ama oyun kasıyoruz.
Yarın evdesin değil mi?
Onun adı Rabia mı?
Ha.
Aynen.
Yarın evdesin değil mi?
Facebook var mı?
Semiyemlere gidek mi öğlen? Ha?
Hı?
Öğlen Semiyemlere gidek mi?
Öyle mi? Gidelim.
Ha. P U B G oynarız.
Olur.
Sen geri gelirsin, biz de orada kalacağız zaten.
Ben de kalırım.
<laughs> Kalır mısın?
<laughs> Evet. Niye oğlum? Ablamın evi değil mi?
Bir iki ağlarsın Hülya beni evden attı diye.
<laughs> Vallahi bak.
Şurada biri var.
Tamam git vurul.
Lan bir an Volkan Demirel sporcu sandım. Ha, şurada biri var dedi ya.
Evet, siz oradasınız.
Öyle bir dedi ki.
Şurada ateşler var.
Dvozu adam vurdu. Dvozu.
Volkan amca YouTuber'lar ne?
Ne var?
Ne var ya?
Annem çağırıyor.
Niye?
Niye annen çağırıyor oğlum?
Bilmiyorum.
Niye?
Çağırıyor. Ne güzel tablette oynuyordum. Hayır ben Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın dedim.
Sen dedin değil mi? Eğer sen demediysen bak ben bir şey bilmiyorum.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ben demedim.
Ya ne yapacak beni ya? Beni ne yapacak ya?
Tamam. Geliyor diyelim ben, tamam mı?
Geliyor falan deme. Oyundalar de.
Orada kalacakmış de.
Yok lan kalmayacağım.
Niye?
Yok oğlum ya. Belki yarın kaldırtmaz.
Ben dersem kalır oğlum. Sen canın sağ olsun. Da da da. Ha.
Öğretmenim diyorlar adama ya.
Volkan da senin iyi dediğin silah var ya hani.
Ha.
George bunda. Aa bak bende var.
O silah hepsinden daha iyi biliyor musun?
Ben bu silahla bir ve üç attım.
Yeminle söylüyorum acayip bir şey. Uf uf.
Semihan bu silahla İsmail'i öldürdü.
Kan aktı mı? Ne lan bu?
O Semih'im daha kime sıkıyor?
Kim ateş etti?
Aa bak Volkan da Semiha'nın işareti var ya. Ona git. O bendeki silah var orada.
Şunu bağlasana sana.
Beyza.
Hayır.
<laughs> Gördün mü Beyza?
Ne?
Arıyor.
Şunu bağlasana sana.
Arıyor değil mi? Efendim anne. Anne ben kal kalmayacağım ki. Vol Şu an maça girdik, maçtayız. Tamam anne, on dakika sonra evdeyim. Ya Rabbim ben anlamıyorum. Bana niye takık bir insan var ya?
Aa.
Bağla.
Ne?
Ya Beyza internetin içine ediyorsun abiciğim.
Oğlum kızım ben de şeyin internete... Ömer, Ömer...
Beyza o da benim internetimden oynuyor.
Benim internetim yok ki aşkım. Hem de bu internetsiz oyun.
Ama interneti çekiyor ama
Aa şurada biri var lan.
Nerede info at.
Dört numaraymış lan dur.
biraz kestireyim.
Üç tane kurşunum var kuru sıkıda.
Ben annemi anlamıyorum. Bana takık ya.
Beyza'nın dediklerini duyuyor musun?
Ne diyor?
Ben biraz kestireyim yeter telefon artık diyor.
İnternet no... İnternet olmayınca ne yapacak çocuk?
Hadi gidelim hadi. Benim loot okey.
Bari şunu alayım da belki ok atarım ya.
Sen bir ara şey alacaktın onu orada. Öyle bluetooth'lu mouse, mouse klavye bağlayıcı var ya.
Alacağım oğlum bu ay. Onu alacağım. Hemen tezgah kuracağım.
Ben de onlardan alacaktım da üç yüz lira çok pahalı ya. Verilmez o kadar.
Verilir de verilmez.
Ben vermem yani. Veremem de zaten. üç yüz lira ona vereceğime.
Kime vereceğim üç yüz lira?
O dediğin şey işte. Sen ne kadar alacaksın? Hadi bin.
Kim geldi lan? Neredesin? Ses geliyor da görüntü yok.
Gel. Aa buradayız buradayız. Araba arkanda.
Yola mı çıkayım?
Aa burada burada gel. Arkana bak.
Oğlum oradan mı çıkacaksın? Dur bari bekle de ben de geleyim dur.
Ömer döndürsene lan. Oha her yer sis.
Aa tepede araba var.
Ben git hep lan Ömer.
Kaç tane tepe var İsmail? Ya Semih abi onu siktir et, o bot ya. Gel şu tepede adamlar var. Araba var. Önüne bak, önüne araba var tepede. Volkan da sisleri sen mi atıyorsun?
He, vuramasınlar diye.
Atma atma. Önümüzde adam.
Adama vurdum ha bayağı da.
Anasını satayım, bir adamı nasıl vuramadınız ya?
Lan adamı zaten canını ben indirdim bayağı.
Kim nerede? Adam nerede?
Volkan amca kaldırsana ne olur ya.
Oğlum gelin yanıma, bu kalkıyor.
Volkan amca ayağın yok mu? Gelemiyor musun ya?
Oğlum kasıyor, kasıyor.
Ya kasıyor tamam ya.
Kasıyor, kasıyor.
Kasıyor diyorum, inanmıyor ya.
Ne oldu Volkan? Ne oldu?
Ya kaldır diyor.
Ya.
Kaldıracağım, üstüne oturamayacak. Başka var mı gelecek adam?
Adam şurada bak. Araba var bak orada.
Kimi kusayım?
Kimi mi kusturacağım?
Oo.
Lan adama sıktım. Adam eğimini bana almış. Bana sıkıyormuş. Ben de diyorum bu piç kime sıkıyor? Sonra Semiha eğimi aldı.
<laughs> Oha fişek düştü lan. Adam fişek atmış vay anasını. Semih bize de bir şeyler sal ya. Mesela M K.
Oğlum benim kurşunum yok. Adam sizi vurdu.
Uzatılmış var mı uzatılmış?
Adam mı ben o kadar sıktım. Semiha sıkarken eğimini geri bana verdi.
Beni vurmadı ki adam.
He?
İsmail'le Semih'e vurdu.
Ya oğlum canı azdı ama ya.
Uzatılmış var mı uzatılmış?
Yok.
Uzatılmış uzatılmış.
Yok.
Semih abi uzatılmış.
Yok. Hemen bot avı.
Kısaltılmış var.
Ya öf var ya.
Aa ben vurdum lan. Ömer nasıl bir gidiş o?
Semih abi ben sana dedim ama önüne bak diye. Sonra da ben Giorgio'ya bakıyordum.
İnşallah benim kurşunlarımdan vardır ha.
Hadi binin arabaya bin.
Bir de o kuru sıkıntıdan çık ben buna.
Bak M K Uzi buldum bu el bende. İzle, nane is coming.
Oo.
Hadi bin arabaya. Neredesiniz? Okan ne bin sende.
Şerefsiz ya, fişek bulmuş direkt yukarı çıkmış ha atmaya.
Lan ölmedi ya.
Ben almadım.
Ben de almadım.
sekiz x'i kim aldı?
Ben de almadım. Bende yok şu an. Volkan amcam zaten loot'a gitmedi.
Siz bana dua edin oğlum.
Kasıyor.
Arabadan inmemişim Allah'tan.
sekiz x yok yok.
Tamam ben sana dedim ya zaten Volkan amcam loot'tan inmedi. Loot'a gitmedi diye.
Daha doğrusu inemedim ha.
Büyük bir ihtimal İsmail'in çantadadır.
Yok yok bende de yok.
Bende yok çünkü.
Bende de yok bak. Şşt, şşt. Bende yok vallahi.
Oy oy nasıl kasıyor. Bir görme atsanıza. Ben ileri doğru bir attım. Aa araba. Nerede durdu? Aa gördüm, aşağıdalar.
Ömer burada burada.
Nerede?
Semih abi gitme gitme.
Aa orada.
Koluma ne battı?
Benimkidir.
Tam gel şimdi. İki kişiler.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Birini vurdum.
Oha canı bir canı bir canı bir.
Aşağı mı indiniz lan siz?
Evet.
Ömer bana doğru gel. Bana doğru gel biri. Can, can çekişen bana gelsin.
Birini aldım var ya, diğerine de öküz gibi
Lan
Can,
vurdum ha.
neredesin?
can çekişen. Oğlum buradayım gerizekalı, görmüyor musun?
Tamam tamam tutuyor beni, sen gel lootlara. Şu arabayı bir patlat, arabayı patlat, arabayı patlat.
Bak lan öleceğiz öleceğiz bekle patlatmasın.
Araba geldi.
Bir buggy daha geldi.
Evet.
Bitirsene onu, bitirsene işte.
Oğlum kurşunum yok ya, söyleyeyim.
Ben bir canımı basayım bir dakika.
Volkan amca arabayı patlatma ha.
Ya tamam mı? Şey nerede?
Bekle buggy'yi çekeceğim.
Adamlar nerede?
Nerede?
Bu değil, bu değil.
Gözüküyoruz.
Aa burada adamlar.
Lan adamlar burada önümde.
Vurdum birini.
Öf ama ya.
Kal.
Adamlar üstümüzde abi, uzakla niye çatışıyorsunuz ya?
Oğlum ben bir tanesini gördüm çimenin arası.
İsmail seri bana gel, bitirdi beni, bitirdi.
Adam çimenin arasına gel.
Okan dayı arkandayım gel. Buradayım gel, arkana dön, arkana dön, ölüyorum.
Oğlum bir dakika dur, şuradan silah alayım. Kurşunum yok.
Öldüm öldüm, ne kurşunu, öldüm ben ya.
Neredesin ki?
Arkandaydım.
Abi bu ping ne ya?
Oğlum ben yaşıyorum zannettim.
Bu geri zekalıya tut diyorum.
Ben vallahi yaşıyorum zannettim de hani şey yaptın. Hani sen gitme zannettim. Sana ben bir şey diyeyim mi?
Adamın İsmail. Azıcık oyna bir oyna.
Galiba öleceğim.
Botla uğraşıyor ya. Ömer şunlar nerede? Vur şunları Ömer. Sen onlara oyna, ben sigara alıp geleyim.
Anasını satayım, orada gelip beni kurtarsa alacağız belki ha.
Nargile yapayım mı? Nargile iç.
Ben de kahve yapacağım. Daha su koyacağım şimdi.
Nerede adam?
Bilmiyorum ki.
Abi söyleyeyim, kızlar bilerekten bununla oynuyorlar biliyor musun normalde?
Ya ne oluyor oğlum ya?
Vallahi.
Bu adam ne ara kalktı ya?
Tilkiler bunlar.
Bu adam ne ara kalktı ya? Ben var ya bitirmiyorum diye böyle oluyor ya. Bitirmiyorum diye böyle oluyor. Of of.
Kim kimle oynuyor ya bilerek? Kim?
Ha?
Kim kimle oynuyor bilerek? Okan Bey. Eve gidiyorum ben.
Niye?
İşte.
Telefon kimin?
Ne? İsmail Mahmut.
Niye gidiyor?
Ne?
Niye gidiyor?
E ne yapacağım?
Allah. İyi, yarın haber verin, ben de gelirim size.
Nereye gidiyorsunuz?
Ablamlara.
Ne yapacaksınız?
Bunlar gidince ben de P U B G oynayasım geldi. Sen ne yapıyorsun ya?
Hmm, hikayelere bakıyorum. Herkes yirmi yaşını paylaşmış da.
O yüzden ben yapıyorum. Bir cihaz bağlı diye. Nargile yapayım ya.
Yapma.
Niye? İçeceğim. Ne fark eder?
Evet.